Ha? Rın! Büyük gün geldi. Hazırlansam iyi olur. Teker döner, gelir zafer. Teker durur, Ricky düşer.
Aa, sabah sabah ne yapıyorsun?
Bunlar ısınma hareketleri. Bugün sürat rekorumu kıracağım. Daha önce hiç ulaşılamamış bir hıza ulaşacağım.
Aa, o gün bugün müydü ama ben hazır değilim. Herkese söylemem lazım. Sakın bensiz başlama. Aa.
Hey dur ufaklık, beni de bekle. Hmm.
Başarılar Ricky.
Sağ ol anne. Hiçbir şey beni durduramayacak. Ha?
Seni durdurmak istemezdim. Küçük Buster'ı buraya bırakmaya geldim.
Merhaba.
Bugün Buster'a biz göz kulak olacağız. Öyle değil mi Buster?
Eğitime gitmem gerekiyor. Trafik kurallarını asla tam öğrenemezsin. Bu da ikinci kuraldır.
Hayır dedeciğim, bu birinci kuraldır.
Öyle mi? Oo, haklı olabilirsin. İyi ki şu eğitime gidiyorum. Güzel bir gün geçir Buster.
Hadi Buster, içeri gel.
Hmm.
Teşekkür ederim Buster. Ne güzel bir davranış.
Bu da bir kuraldır Bayan Helen. Eve girmeden önce mutlaka tekerler paspasta silinir.
Ya. Paspas bunun için mi orada?
Eve döndüğümde bunu hatırlayacağım. Tabii rekorumu kırdıktan sonra.
Aa, ben de gelebilir miyim? Yarışlara bayılırım. Bütün yarış kurallarını biliyorum. Hatta birkaç tane de kendim buldum.
Aa, olur. <laughs> Hadi gidelim o zaman.
Önce vidalarını iyice sıkıla. Sürat yaparken parçalarının gevşemesini istemezsin değil mi?
Aa, peki anneciğim. Aa. Aa. Bu doğru mu Ricky?
Gerçekten yapacak mısın?
Evet.
Hadi onu biraz rahat bırakın. Bırakın da odaklansın. Bakın şimdiden havaya girmiş bile.
O şapkayı neden taktın sen?
Anlarsın.
Ha. Ha.
Hız demek sen demek. Neler yapabileceğini göster Ricky. Sana tek gereken sürat. Ricky, Ricky, Ricky.
Ricky, Ricky, Ricky. Ben hazırım.
Ah, bakın, başlama çizgisine geldi işte.
Başlıyoruz. Pistte kimse kalmasın. Ops. Pistte bir tek ben varmışım. Ah, ben de yeni kronometremi kullanmak istiyordum. Evet, yerine hazır ve başla.
Hey, ne oldu?
Herhangi bir sürat denemesi yapmadan önce tekerlekler mutlaka kontrol edilmelidir.
Aa, e, peki. Peki, başlayabilir miyim?
Hayır, hiç sanmıyorum. Birkaç ciddi kural ihlali fark ettim.
Yani süreyi başlatmayayım mı?
Bunlardan ilki, yarış pistinde çok fazla çakıl taşı var. Hiç güvenli değil.
Ben şimdi hallederim. Minik robotlarım temizleyin. Zoom kamera başla.
Ve ikincisi, güvenlik için her köşeye trafik konisi konması gerekiyor.
Ben şimdi bunu hallederim. Run, run. İşte oldu. Artık her şey tamam mı?
Hmm.
Bu pist hiç bu kadar güvenli olmamıştı.
Artık başlayabilir miyim?
Sadece son bir madde kaldı.
Of, şimdi ne var?
Annen başlamadan önce vidalarını sıkılamanı söylemişti ama sen yapmadın.
Aa, evet unutmuşum. Ama bak, vidalarım sapasağlam. Herhangi bir sorun yok yani. Dayanacağından eminim dostum.
Vidalar sıkılanmazsa yarışta olmaz.
Ben şimdi hallederim.
Sen ne yapıyorsun böyle Tut?
Eğleniyorum.
Neden?
<laughs> Çocuğum ben. Bu benim işim.
Ama sen geri geri gidiyorsun. Her zaman gittiğin yeri görmen lazım.
Biliyorum ama böylesi çok eğlenceli. <laughs> Gözlerimi kapatıp geri geri gidiyorum. Bu daha da eğlenceli.
Oh, Tut! Olmaz! Kurallar!
Buster, bence sen de dene. <laughs>
Aa, aa, aa.
İşte böyle. Devam et.
Wow. Bu eğlenceli mi? Ben şimdi eğleniyor muyum?
Bence eğleniyorsun.
Şu an kuralları çiğniyorum <laughs> ve çok eğleniyorum. Yeni kural. Kurallara uymak yok. Sadece bu hariç.
Ricky, artık rekorunu kırabilirsin.
Scootio, kronometreyi başlat. Artık sürat yapma zamanı. Hadi Ricky, yapabilirsin. Sen neden şunu takıyorsun? Şimdi anlarsın. Oo, ben bakamayacağım galiba.
Yerine geç. Hazır. Başla.
Evet.
<laughs> Gördün mü? Evet oluyor. Bu onun en hızlı sürüşü oldu. Bu kırmızı fırtına benim abim.
Oo, olamaz. Vidalardan biri gevşedi. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh.
Ricky!
Oh.
Ah, hayır.
Tamam, ben iyiyim. Ama sürat rekorumu kıracaktım, yapamadım.
Kırdın zaten. Rüzgarınla şapkamı uçurdun.
Tam başarmak üzereydim. Şu vida gevşemeseydi oluyordu. Buster, seni dinlemem gerekirdi. Vidalarımı sıkmalıydım. Buster?
Buster! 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 Buster!
<laughs> Harika. <laughs>
Buster! Nereye gittiğini görmen lazım.
Ben.
Buster dikkat et!
<laughs>
Ricky kurtarmaya gidiyor. Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Oo, süper kanca fırla. Yürü şimdi.
İyi kurtardınız beni. Kural altı. Her zaman teşekkür et. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne yapıyordun öyle? Neden yolda geri geri gidiyordun?
Bir değişiklik yapıp kuralları çiğnemek gerçekten çok eğlenceli gelmişti.
Kurallar sandığımızdan daha önemlidir. Bu da bana bir şey hatırlattı.
İşte oldu Ricky. İlk günkü gibi.
Hı hı. Hmm.
Ha?
Hmm.
Buster.
Artık sürat yapabilirsin Ricky.
Harika. Çok iyi gidiyor. Hadi Ricky.
Devam et Ricky. Yapabilirsin. Ah, evet bu sefer olacak gibi.
Bu kez kesin olarak olacak.
Muhteşem bir skor. Ricky rekor kırdı.
Harikasın Ricky.
Harikasın Ricky. Başardın.
İkinci turda arka tekerin köşedeki trafik konisine dokundu. Ve bu kurallara aykırıdır.
Ha?
Ama bu seferlik boş ver gitsin. <laughs>
Yaşasın. Harika.
D J iyi, merak etmeyin. Sadece tekerleği değişiyor. Endişelenecek bir şey yok yani. Ha? Yok değil mi? Aa! Aa!
Allah, kusura bakmayın. Küçük bir aksilik oldu. Karbüratör yine sorun çıkardı.
Sizce D J iyi midir?
İyi mi? Harika. Şu tekerlere bir bakın. Yeri kavramasına bir bakın.
<laughs> Eskiden böyle bir şey yapamazdım.
Sıradaki o...
O, affedersin, hemen geri çekiyorum. <laughs>
Evet, sırada kim var? Ricky. Sana da bir bakayım mı?
Şey, aslında isterdim de ama okula geç kalırım.
Cumartesi de mi?
Aa, evet, şey, şeye geç kalırım. Cumartesi okuluna. Hoşça kal.
Cumartesi okul olduğunu bana söylemediler. Of, derslerden geri kalacağım.
O zaman sana bir bakalım Scootio. Tam sana göre yeni tekerleklerim var.
Korkmana gerek yok. İnan bana hiç acımıyor.
Tamam o zaman.
Ah.
Merhaba Ricky.
Ah.
Ne yapıyorsun?
Tut, sence lastiklerim iyi görünüyor mu? Bu arada ne düşünürsen düşün, bana evet iyi görünüyor demeni istiyorum. Gerçek fikrini unut yani, tamam mı?
Aa, anladım. Aşınmış görünüyor. Değiştirsen iyi olur.
Aa, sağ ol Tut.
Ricky, senin için randevu aldım hayatım.
Hı? Dur tahmin edeyim. Maxwell'den lastiklerimi değiştirmesi için randevu aldın.
<laughs> Evet bildin. Maxwell Loop'a baktıktan sonra seni bekliyor.
Aa, Maxwell'den kurtulamayacağım sanırım.
Aa, lastik değiştirmekten mi korkuyorsun Ricky? İstersen ben de geleyim.
Hayır, endişelenecek bir şey yok. Ben hemen gidip Loop'u bulayım. Gitmem gerek. Merhaba Loop.
Merhaba Ricky. Sen de mi cumartesi okula yetişemedin? Desene ikimiz de kaçırmışız.
Hayır, annem Maxwell'den benim için randevu almış.
Ben de oraya gidiyorum. O zaman birlikte gidelim. Hmm. Acele et Ricky. Geç kalacağız.
<laughs> Oh, hayır. <laughs> Sen de duydun mu? Susturucumdan kötü sesler geliyor. <laughs> Ben <coughs> susturucu faranjiti oldum.
<gasps> Faranjit mi dedin? Neden? Neden?
Neden kötü şeyler hep iyi motorların başına gelir?
Bu arada faranjit ne? Faranjitin varken asla lastiklerini değiştiremezsin Loop, anladın mı? Kurallar böyle. Daha doğrusu asla tavsiye edilmez bu.
Fakat...
<laughs> Sen en iyisi bensiz git.
O, fakat...
Ben de gidip biraz dinleneyim. <laughs>
Aa, başımıza bir de bu faranjit çıktı.
Bunu yapamam. Yapamam işte, hayır. Aslında korkmuyorum. Kesinlikle korkmuyorum. Sadece yeni lastiklere ihtiyacım yok. Hepsi bu. Evet, hala iyi durumdalar. Gerek yok. Wow. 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 <laughs> Hmm. Ha? <laughs> İşte yepyeni oldular bile.
Yeni tekerleklerin çok güzel.
Evet ve onları çok iyi koruyacağım. Asla aşındıracak bir şey yapmayacağım. Kirletmeyeceğim bile. Asla.
<laughs> Loop, sen bir arazi motorusun. Tekerlerini kirletmeden duracağını pek sanmıyorum.
O zaman beni izle. Taş, kurtuldum. Ah, su, kıl payı. Evet, işte böyle devam. <gasps> Rampa, rampa. Huhu! Hey! <laughs>
<laughs> İşte ancak bu kadar temiz kalabildim.
Ricky? Sen neden yatakta değilsin? Faranjitin geçene kadar dinleneceğini söylemiştin hani. Şimdi daha iyiyim. Tekerleklerimi de değiştirttim.
<laughs> Çok güzel Ricky.
Çok güzel Ricky. <laughs> Üstelik hiç acımadı.
<laughs>
Hadi yeni tekerleklerimizi deneyelim. Hep birlikte kasabanın en dik tepesine çıkalım. Hadi.
Gidelim.
Oo, aa, tamam mı? İyi fikir gibi.
<laughs> İşte burası. Avenü Tepesi. Kasabanın en yüksek tepesi.
Oh, ne kadar zor olabilir ki?
Tepeye en son varan paslı motor olsun. <laughs> Gidelim.
Ha, ben de çıkarım. Alt tarafı küçük bir tepe. Evet. <laughs> Görüşürüz paslı motorlar.
Buster Ricky.
O kadar da kötü değilmiş. Aa, aa. Hadi güzel lastiklerim. Çok az kaldı, dayanın. Aa, aa. Ciddi bir sorunum var. <laughs> Bu da güzel. Bir şekilde gidiyorum işte ama sadece geri geri.
Dikkat edin. Ricky'nin yardıma ihtiyacı var. Ne oldu?
Wow.
Yeni tekerleklerden mi? İyi takılmadım acaba?
Ee, Tekerleklerim hiç değişmedi. Yani ben aslında değiştirmeye gitmedim. Bunlar benim eski tekerleklerim.
Ne dedin?
Ne dedi?
Ama bu halde buraya çıkman iyi olmadı. Aa!
Ha? O dönüşü yapamayacağım galiba. Loop, D J. Siz iki yanıma geçebilir misiniz? Scootio, sen de yolu kontrol et lütfen.
Zoom kamera başla. Yol temiz.
Güzel. Başlıyoruz. Bir, iki, beni geriye döndürün. Evet, artık eskisi gibi devam edebilirim. Sağ olun arkadaşlar.
Çok iyiydiniz. Ama henüz bitmedi. Tam önümüzde kocaman bir çukur var. Frene bas Ricky.
Basıyorum ama lastiklerim iyice aşınmış gibi.
Siz önden gidin. Ben Ricky'nin yanındayım. D J, şu barikatları taşıyabilir misin?
Bu lastiklerle her şeyi taşıyabilirim.
Tamam, şimdi düz gidebilirsem eğer.
Korkma Loop
Arkanda. İşte geliyor.
Evet.
Bugün yeterince patinaj yaptım. Peki şimdi nasıl duracağım?
Nasıl durduracağız?
Yeni tekerleriniz ne kadar iyiymiş şimdi göreceğiz. Motor dostlarım iş başına. Çok güzel. Şimdi herkes fren yapsın. İşte böyle. Daha yavaş. Sağ olun arkadaşlar. Siz olmasaydınız ne yapardım bilemiyorum.
Dostlar bugünler içindir.
Ricky, işte buradasın. Bir an için gittin sandım.
Evet geldim. Artık hazırım.
Yeni lastiklerini takalım. Yalnız hassas bir iş. Çok dikkat istiyor.
Yapabilirsin Ricky.
Hadi. Yapabilirsin. Ricky Zoom geliyor. Açıl. Neden bu kadar korkmuşum hiç anlamıyorum. <laughs>